Arkadaşlar herkese merhaba tekrardan. Ee, bir takipçimiz beni uyardı. Herkes telefondan evleri seyretmiyor. on altı dokuz formatta yatay çekim yaparsanız eğer büyük ekranda seyrederiz dedi. Çok haklı. Herkesten özür diliyorum. Şu an Yaşam Adası kompleksimizdeyim tekrar. Burası en çok e, ilgi gören ve çok telefon aldığımız bir sitemiz. Akbük'te gerçekten sosyal tesisleriyle, yeşil alanı ve e, binaların kalitesi, işçiliğiyle gerçekten bir tek. Olimpik havuzumuz var. Uzun kulvar böyle düşünülmüş. Olimpikten de büyük hatta. Şöyle girerseniz de e, yani kısa mesafe havuz şeklinde düşünülmüş. Çocuk havuzu da gayet büyük, geniş. Burası Nizamiye girişi. Ee, ufak tefek işte böyle bakkal tarzı genel ihtiyaçların olacağı, satılacağı şeyler. Herkesin e, hobi bahçeleri mevcut. Dublekslerin. Alt katların değil, çünkü alt katların kendine ait etrafı çevrili bahçeleri var. Bu arada bir e, takipçimiz de sordu. E, orta katlarda iki artı bir var mı diye. Maalesef yok. Zeminler hep iki artı birler. Ortalarda yani birinci ve ikinci katlarda dubleks dairelerimiz üç artı birler. Şöyle dubleks dairelere böyle hobi bahçeleri ayrılmış. Gayet hoş. Örneğin şuraya ekim yapan komşular var belli. Gayet de güzel yetiştiriyorlar maşallah. Burası güvenliğin kaldığı bekçi evi. Burada da mangaldan sonra çok yedik, bunları nasıl eriteceğiz dediğinizde güzel bir açık hava cim var. Binalar arka tarafa oturtulmuş. Ön tarafta komple çok büyük yeşil alan ve sosyal tesisler bırakılmış. Benim kesinlikle, aynı zamanda biz de müteahhit firmayız. on sekiz yılımız doldu Akbük'te. Yani bir müteahhit gözüyle ve emlak danışmanınız olarak benim gerçekten favori olarak gördüğüm ve en beğendiğim site burası. Kesinlikle tavsiye ederim. İşçilik, kalite, her şey dört dörtlük. Özellikle siz de gördünüz. Evlerin içi mükemmel. İç mimarlar çok güzel çalışmış.
Bayağı da insan oturmaya başlamış buralarda. Taşınmışlar. Ve A bloğa girelim. Orayı çekmiştik. Şu gördüğünüz gibi bakın e, tellerle, bahçe fensleriyle çevrilmiş. Zemin katların avantajları çok güzel aslında. Hani düz ayak evim olsun diyorsanız kesinlikle bunları tavsiye ederim. Şimdi peş peşe hem iki artı bir hem üç artı bir ayrı ayrı çekmeyeceğim. Önce iki artı biri çekiyorum bahçe katı. Gayet büyük, geniş bir balkon. Yan komşuyla arasında mesafesi de güzel. Alanlar elektrikli panjurlar da taktırmışlar. Gene söylemeden geçemeyeceğim. Buraya bayılıyorum. Antre girişi çok güzel. Portmantosu, portmantosu. Dilim bir türlü dönmüyor bu portmanto portmantoya. Bu da ben. Beni göremiyorsunuz çoğu zaman. Anahtarlıklar. Portmanto aynen görüldüğü gibi hemen arka tarafı da salon tarafına bakan televizyon ünitesi olarak dizayn edilmiş. Salon ideal büyüklükte, yeterli. Mutfağımız gene kahvaltı barlı ya da ufak bir ada mutfak diyebiliriz. Yeterli sayıda birçok dolap var. Her şey mikrodalgasından ankastre fırınına, ocağına, davlumbazına, bulaşık makinesine kadar her şey en ince şekilde düşünülmüş. Hatta buralarda da dolap var. Mutfaktan da gayet güzel. Denizi bile görüyor yani zemin.
Hilton lavabo standartlardan çok daha büyük, geniş havluluk dolapları ve küçük raf gözlerle gayet şık olmuş. Banyoda düşünülen fayanslar ve tavanları gerçekten çok kaliteli. Çamaşır makinesi yerimiz ve duşakabinimizin bulunduğu yer. Çok ideal büyüklükte, rahat ve geniş. Hemen çift kişilik güzel büyük bir yatak odası ve size ait arka bahçeye çıkan özel bahçeniz mevcut. Dediğim gibi ben ön nizamiyenin olduğu yerden girdim ama atıyorum bu ev sahibi, bu evi alan arkadaş hemen şuraya park edip buradan evine rahatlıkla girebilecek. Bahçede çok güzel, geniş, büyük bir bahçe. L şeklinde böyle ayrılmışlar. Mantolaması çok kalite. P V C'ler birinci sınıf, hafif. Çok rahat e, açılıp kapanıyorlar. Ve ikinci yatak odamız. Buraya da çok rahat çift kişilik yatak ve gardırop rahat rahat sığar. Arka taraf ormana bakıyor. Ön tarafta bütün sosyal tesislere ve denize hakim. Üst dublekse geçiyorum. üç artı birimiz onlarda. Ben dubleks istiyorum diyorsanız alabileceğiniz en güzel ev bence burası. üç artı bir. Dizayn gene aynı. Şalteri bir kaldırayım. Anahtarlığımız gene. Girişte solda iki tane bisiklet var. Bunlar eve dahil değil. Kim koymuş bilmiyorum. Ama doğru değil.
Gene salon büyüklüğümüz aynı. Alt katlarla. Yani alt kat metrekaresiyle üst katın standartları yani aynı. Üstte işte ekstra oda, banyo ve çok lüks güzel bir teras var. Buranın balkonu da çok hoş. Ve çift sürgülü kapı komple sonuna kadar açılıyor. Çok güzel, büyük, geniş bir balkon. Dediğim gibi bütün siteye hakim. Deniz manzarası da çok güzel. Her şey düşünülmüş. Çocuklar için de, yetişkinler için de. Banyomuz. Evet, buradaki aşağı göre farklı. Tuvaletimiz. Burada bir duşakabinimiz var. Ve lavabomuz burada. Merdiven altına denk gelmiş ama ben boyum bir seksen ve rahatlıkla lavabonun oraya girip çıkabiliyorum. Yatak odası gene aynı. Genç odası. Bu arada da botlarım maşallah Çiçek Abbas'ınkiler gibi ötüyor böyle yürürken. Kendim de gıcık oldum. Sesten dolayı özür diliyorum. Evet. Terasımızı şöyle bir açalım. Üstü elektrikli, açılıp kapanan bir pergola ile kapatılmış. Ebeveyn banyosu burada. Lavabomuz. Büyük güzel bir duşakabin ve W C'miz. Burası çok büyük. Çift kişilikten de büyük bir yatak odası. Şu kapı sürgülü olarak düşünülmüş. Çok güzel. Hemen hemen en dip noktaya kadar yürüyebiliyorum.
Diğer dik olarak çekilmiş videolarımızı da sırasıyla güncelleyeceğim. Şimdiden herkesten özür diliyorum. Keyifli seyirler.